Bunlar laboratuvar faresi.
He, kısa adı lap.
He, lab. Lab deniyor. L-A-B değil mi?
He, lap faresi.
Beslenme şekli nasıl?
Normal buğday, yulaf, arpa, her şey yer onlar. Kemirgen ya, ekmek taştan yerler.
Buğday, yulaf, arpa, evdeki kalan ekmek, ne ata kemirebilecek her şeyi kemiriyorlar.
Aynen öyle kemirirler.
Suyu nasıl içiyorlar? Şurada.
Suyu oradan içerler onlar.
Böyle damlama kendi sulukları var.
Damlama sistemi. He, kendileri ağzını dayar içer.
Hamster suluğu gibi.
Hepsi sulu zaten onlar.
Hamster suluğu kullanılıyor. Başka ne bilgi verebiliriz abi bunlarla ilgili?
İçindeki çemberle dönerler.
Oyunları var burada. Çemberde dönmeyi seviyorlar.
He, yerinde duramaz. Karınları tok olsun yeter ki. Gündüzleri pek çıkmazlar, yatarlar. Geceleri oyuna çıkarlar.
Gündüzleri uyuyorlar. Sakinler. Geceleri de karanlık çökünce de hareketleniyorlar.
Aynen. Aynen öyle.
Ne kadar yaşıyor bunlar?
Valla 3 sene falan yaşları var.
3 yıl kadar bir ömürleri var. 3 yıl civarında. Bir yavrulamada ne kadar yavruluyorlar?
10 tane falan.
Bir yavrulamada 10 tane yavru çıkıyor.
Tırnak kadar, tırnak kadar büyük yavrular büyüklüğü.
10 civarında.
<laughs>
Bir insanın tırnağı kadar yavruları oluyor.
Belki de vardır onun içinde de bozmak istemiyor.
Şu arka taraftaki borular onların saklanma ve oyun alanları.
Yani onların içine girerler.
Bunlar yetişkin laplar. Buradan daha fazla büyümüyorlar. Yaklaşık boyları herhalde 6-7 santim civarında.
İşte 6-7 santim ya. Kuyruk hariç.
Kuyruk hariç 6-7 santim civarında. Fiyatları ise 10 dolar civarında. Bu da hamster.
Gonzales.
Gonzales. Bu da Gonzales. Dünyanın en temiz hayvanı mı? Yıkanınca ölüyorlar.
Ölür.
Yıkanmamaları gerekiyor.
Şimdi doldurur şimdi keseye. Bunlar keseli. Sağda solda kesesi var bunun.
He. Ağzının içinde o keselere dolduruyor.
Aynen.
Sonra acıktığı zaman yiyor.
Yedikleri. Aynen. Uykuda yer.
Bu da kaç yıl yaşıyorlar bunlar?
Bunlar 2,5.
2,5 yıl civarında yaşıyorlar.
Bir yavrulamada ne kadar yavruluyor? Kaç tane?
Bunlar 7, 8, 10 hiç belli olmuyor.
7 ile 10 arasında yavruluyorlar.
Hı hı. Ama bunlar kızdığı zaman yavrusunu da yer.
Oo.
Tabii.
Neden? Mesela sevmedikleri şeyler neler?
İşte kıskanıyor.
He.
Kıskançlık. Hemen babayı ayırman lazım.
Oha.
Tabii adamdan kıskanıyor.
Yavrulamadan sonra erkeği başka bir
Aynen.
alana almak gerekiyor. Bunların da boyları en fazla bu kadar mı?
Bu kadar işte.
Hmm.
Gonzales'le cüce.
Bunların fiyatları ne peki?
Bunlar da aynı.
10 dolar civarında.
Hı hı, 50 lira.
Hı hı.
Adam vakit geçiriyor işte ya. Bak, gel buraya lap. Lap gel buraya gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Heh. Bu da lap.
Bu da lap.
Bu da panda. Panda labı.
Lapanda.
Hı hı.
O diğerlerinden farklı mı?
Tabii. Renk olarak panda olarak geçiyor bunlar.
Hmm.
Bunun kuyruğunu yemişler bak. Değil mi? Buraya attım diyordum ya.
He.
Bunun kuyruğu uzundu. Bunun kuyruğunu yemişler. Bak sırtı falan iyileşti.
Hmm. Ayrı tür diye mi buna böyle davrandılar?
Ayrı tür tabii.
Ayrı tür olunca ona saldırdılar.
Hı, baksana kuyruğun yarısı yok.
Allah Allah.
Hı. Bebişim. Bebek sevişir bu da. Bunlar kadar yabani değil. Bunlar alışır.
Hmm.
Eve alışır bunlar.
Hı hı. Bunlar da lapanda.
Hı hı.
Bunlar da herhalde yine 10 yavru.
Daha yavrusunu alamadım onun ama yine aşağı yukarı aynı. Mesela şu güzelliğe bak, ayaklara bak.
Hmm.